Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta taksici oluyoruz. Bugün e, araba sürüp taksicilik yapacağız. Şimdilik kötü bir arabamız var. Ama gittikçe daha, daha yüksek e, rütbeli kişileri götürdükçe daha çok para kazanacağız ve arabamızı geliştireceğiz. O zaman fazla uzatmadan başlayalım. Ben dil ayarlarından ufak tefek şeyleri hallederken siz de kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ben hemen şuradan ayarlardan dili Türkçe, dur şimdi Tayca yaptık. Şimdi yine Türkçe yaptık. Heh. Şimdi oyuna dön dedik. Ya ne diyor bu? Bir dakika. Ayarlar. Türkçe. E, abi Türkçe olacak. Heh. Oh tamam. Bir tane şey götürmemiz lazımmış. Ama kanka bize bir araba lazım. Hemen arabama, e, benim bir tane oyunun başında bana bir araba verilmiş. Araba nasıl? Oy evet, şu anda kötü bir araba biliyorum. Ama ufak tefek şeyleri götürebiliriz yani. iki nokta iki yıldızımız var şu anda. Çok kötü. Ama müşterileri getirdikçe, daha güzel arabalar aldıkça bu yıldızımız gittikçe artacak ve on yıldızlı kişileri almaya başlayacağız. Aa, bir nokta sekiz yıldızlık biri mesela bak. Bunu alabiliriz. Ama on yıldızlık birini alırsak o kabul etmiyor. Araban çok kötü diyor. Hindistan Cevizi Parkı'na gitmek istiyormuş bu arkadaş. Hindistan Cevizi Parkı nere? Ha, burasıymış. Niyeyse Roblox çevirmenleri bir tık şey olduğu için bunu doğru düzgün çevirememişler. Şu hediye diye çevirmişler. Olsun. Varış noktası olarak düşünün şu hediye yazısını. Öyle çevirmişler. Hemen kızın yanına park etmemizi istemiş. Uy, adamlara bak. Dur bekle. Ve oldu. Bir tane tahta vermiş bize para olarak. Bir de birazcık da para vermiş. Evet, en iyi taks... Adam bana bir şey demişti ama. Uy, kendi şehrimi kuracağım. Hangisini şey yapsam? Ya bu güzel ya. İyi de benim şeyim nerede? Uuu, taksi şirketi kurdum. Binamız da bu. Yapılıyor binamız.
Üç tane araba açılmış. Çok güzel. Arabalarımıza bakalım. E, hani? Ha, Harold'dan araba alacağız. New Cars. Ha, bu ne ya? Tamam. View Cars Luxury. Hmm, bayağı da güzel arabalar var ama bir tık pahalı. <laughs> Bu ne ya? Ben nasıl araba alacağım? Ha, sell car. Ha, son arabamı satamazmışım. All cars. Ha, bütün arabalar. Huu, üç yıldızlı bir araba almam lazım benim. Uy, üç bin sekiz yüz liraymış bu. üç bin. Dur, dur, bu kaç lira? Ha, benim arabam zaten bu. Ha. üç bin sekiz yüz, dört bin falan. Benim birazcık daha para biriktirmem lazım. Ay yok, biriktirmeme gerek yok ya. En iyi arabayı alabilirim şu anda. Şöyle en iyi ara, aralarında en pahalı olanı alacağım. Evet, dört binlik. Aa, bizim dört bin liramız yokmuş. Arkadaşlar ben birazcık para kasıp geleyim. Hemen arabamızı çağıralım. Arabamız nerede? Arabamız yok oldu. <laughs> Büyük ihtimalle şurada. Oy, arabaya bak, ne kadar da güzel bir araba. Birazcık para biriktirip üç bin sekiz yüzlük o arabayı alacağım. Ben araba sürerken siz de hangi oyunu oynamak istediğinizi yorumlara yazabilirsiniz. Hangi oyunu isterseniz o oyunu oynarım. Yani siz hiçbir şey yazmadığınız için kafama göre oyunlar oynuyorum. Evet, yedi yüz, sekiz yüz falan. Of. yedi yüz sürekli yüksek yıldızlı kişi. Ah bak, bir yıldızlı. Ha, bunu alabiliriz. on yıldızlı birini almaya çalışırsak şey diyor bize. Olmaz diyor. Hero Bori Vuri Vuri Vuri'ye gitmek istiyormuş bu arkadaşımız. Uy, drift'i gördünüz mü? Hediye. <laughs> Hediye yazısı. Evet. Fark edeceğimiz yeri bulduk. Hemen şöyle. Şöyle gelelim. Fakir kebabı.
Oldu. Çok güzel, çok güzel. Hadi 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 yürü git. Tamam. Bir, iki, yaklaşık iki tane daha müşteri ağırlarsam bitecek. Uy, bir yıldızlı bir sürü kişi var burada. Çok güzel. Bunları alalım hemen arabamıza. Hadi gidelim demiş. Evet, hediye şurada. <laughs> Hmm. Araba ya kötü mötü ama bayağı da iyi gidiyor aslında yani. Ama az yıldızlı işte. Asıl sorun hız değil, konfor burada. Taksicilikte. Dur bir dakika. Yavaş yavaş. Oh! Neyse ki müşteri kızmadı. Basıyoruz. Rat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 a. Ya şuradaki kestirmeden gideriz ya. Allah. Niye gitmiyor bu? Tak takıldım. Hah. Bura nereye ya? Yok, arabamız bu kadar da güçlü değilmiş. Şuradan dolanıp da gideceğiz. Bas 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 bas. Oo! Hayır, yine gitmedi. <laughs> Gitmiyor ya araba. Neyse, şuradan gideceğiz. Çok bekliyor şu anda bizim müşteri. Buradan şöyle dönelim. Allah! O, çarptık ama bir şey demedi müşteri. Güzel. <laughs> Hemen şuraya bırakalım. Bıraktık. Evet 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 hadi hadi yürü git. Şimdi bir yıldızlı bir arkadaş ya da iki yıldızlı bir arkadaş lazım. Evet, bir nokta dokuz yıldızlık bir arkadaş. Yani bunu alalım. Nasılsın? İyiyim kardeşim. Şuradaymış. Allah! Aa, sıkıştım. Aa, heh, takıldım. Ya ben buradan nasıl çıkacağım?
Denizden gideceğim. <laughs> Şuradan çıkarım ya. Arabam da acayip güçsüz ya. Geri geriye bir yol bulacağım artık. Araba da tosbağa gibi vallahi ya. Geri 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 geri. Öf, gitmiyor araba, gitmiyor. Denize uçabil... Yok, ben denize düştüm ha. Aa, araba denizde gitmiyor. Hayır. Of. Arkadaşlar olmuyor ya. Ben reset çekeceğim. Reset. Heh. Öldüm. Arabamız da orada kaldı. Çok kötü. Hemen arabamızı yeniden çağıralım. Araba. Araba. Gel buraya araba. Dur ya, görevlerden bir şey tamamlamışız. Honda S iki hemen. O adam şu anda denizde yüzüyor. <laughs> Yani. Aha, bir iki nokta birlik bir grup. Hemen bunları alalım. Evet, aileymiş. Ha, daha büyük bir taksi lazım diyorlar. Çünkü çok kişiler. Aha, bir nokta altı kişilik bir dayı. Aa, dayı değilmiş bu, gençmiş. Hı. Selam. Evet selam, hadi. Nereye gideceğim? Central City. Tamam. Tamam kardeşim. Hadi gidelim. Hediye. Şöyle geri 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 geri. Sonra ileri. Hmm, çok da uzakta değil ya. Öyle bir üç yüz metre falan. üç kilometre. <laughs> Allah Allah. Geldik bile. Birazcık daha ileri. Durduk. Uuu. Artık dört binlik Mini Cooper alabilirim. Ben araba almak istiyorum ben.
Dealership, evet. Şimdi nerede arabamız? Heh, ay, alacağımız araba. Mini Cooper alacağım ya. Şöyle dört bin. Uy, çok güzel. Kapat. Heh. Şimdi öbür yere gelip eski arabamızı satalım. Honda S iki. Uy, hem de bin liraya satabilirim. bin sekiz yüze sattım öbür arabayı. Mini Cooper hala duruyor. Şimdi bir dakika. Hayır, ben yanlışlıkla Mini Cooper'ı mı sattım? Oh tamam. <laughs> Mini Cooper'ı satmamışım. Ben bir şunu modifiye edebilir miyim karşı? Ya kardeşim, ben arabamı modifiye etmek istiyorum. Yok, olmuyor. Dur, araba. Abi ya. Ben arabamı modifiye etmek istiyorum. Bu Mini Cooper acayip çirkin gözüküyor. Bayağı da param var aslında. Ve artık üç yıldızız. Oo, şeyi yükselttim ve dört bin lira daha geldi. Çok güzel. üç tane daha araba açılmış. Aç kapıyı. Heh. Kutu kaç liraymış? Oo, buradan paramızı da alabiliyoruz. Çok güzel. Nasılsın diyelim şeye. Tamam falan, tamam tamam. Evet. Ama benim şu anda asıl istediğim şey, şöyle bir modifiye edeceğim ben. Araba. Heh, evet. Buradan arabamızı modifiye edebiliriz. Hı. Hı. Ya garajdan çık da. Yahu ben ne zaman arabamı şey yapacağım ki? Bayağı da güzel aslında araba. Yani modifiye edersek daha iyi olacak. Yok, araba gelmiyor.
Ya ben şu anda şu arabayı modifiye edemeyeceğim mi ben ya? Kafayı yiyeceğim. Yok. Olmuyor. Neyse artık e, şeysiz yapalım. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar. E, sıradaki videoya görüşmek üzere. E, ufak e, sorunlar oldu. Ben zaten bu videoluk da bu kadar yeter. Sıradaki videoya görüşmek üzere. Hoşçakalın.